Merhaba arkadaşlar. Bugün çubuk tutmasını biraz pratik yapalım. Çubuk tutma ile alakalı pratik yapalım. Çubuklarımızı aldık, elimize aldık, kolumuzu indirdik, kaldırdık şu şekilde. Çubukları bozacağız bu şekilde, kaldırdık bu şekilde. Çubuklarımızı tutarken şöyle e, elimizin hizasında tutmalıyız. Kaldırıyorum çubukları bu şekilde. Omuz hizasında olması lazım. Omuz hizası, yani açı ne olursa olsun omuz hizası. Çubukları biraz şöyle birbirine yakın tutmak olmaz. Çubukları şu şekilde açarak tutmak çok yanlış bir harekettir. Neticesini alamazsınız. Çubukları sadece ne? Bedeninizin omuz ve bel hizası vardır. Şu şekilde tutuyorum, kaldırıyorum bu şekilde. Yani tutuş hizam benim omuz hizam. Kol indiriyorum, bu şekilde kaldırıyorum. Bileğimi eğdim, aşağı doğru eğdim, şu şekilde kaldırdım. Çok sağ olun, iyi günler.